Selamünaleyküm. Bu Tempra Tipo'nun karbüratörlü bujileriyle ilgili bu sıkça gelen sorular var ya, onlarla ilgili bir video yapalım. Önce şu fazla monitörleri bir kapatalım. Dikkatimizi orta monitöre verelim. Şimdi arkadaşlar, Tempra Tipo'larda orijinal Lancia bujinin kodu yedi yüz yetmiş yedi yirmi beş on beş. Bu hepinizin bildiği orijinal numarası. İnternette yedi yüz yetmiş yedi yirmi beş on, pardon, yedi yüz yetmiş yedi yirmi beş olarak aradığınız kod. Şimdi bu buji hangi markalarda hangi kodlarla çıkmış? Derdimiz o. Yani bunun illa Lancia olması şart değil. Şimdi burada bu arada bu katalog, kimseden de bir şey sakladığımız yok. Kataloğumuz bu. Buradan binek araçlardan ateşleme sistemini istiyoruz. Biz de yedi yüz yetmiş yedi yirmi beş on beşin karşılığında Kamoka duymadık. Türkiye'de de olduğunu zannetmiyorum. Belki Japon araçlarında vardır. Bilgiçlik de yapmayalım. Comline, Şampiyon, hepimiz biliyoruz bunu. Motocube, ben duymadım. Belki duyanı vardır. Brisk, ben duymadım. Bogap, Beru, Denso. Şimdi bunları böyle örnek olarak veriyorum. Bunlar yedi yüz yetmiş yedi, şurada bakın. yedi yüz yetmiş yedi yirmi beş on beşin karşılığında aynı değerlere gelen bujiler. Bakın N G K, hepimizin bildiği. Hella, bunu biz getirtiyoruz zaten. Equim genelde Renault ağırlıklı araçlarda çıkar. Renault bujisidir. Bosch, hepimizin bildiği V R altı D C. Master Sport Germany. Hiç duymadım böyle bir buji. Ama dünya üzerinde böyle bir buji var. Ve karşılığı yedi yüz yetmiş yedi yirmi beş on beşe gelenin seri numarası şurada yazıyor. Omnicraft. Yani bunları ben hiç duymadım. Şimdi buraya kadar yok. İkinci sayfamızda gidiyor. İkinci sayfada da ne vermiş bize? Oraya da bakalım. Wilming Group. Stark var. Ridex var. Professional Parts. Gene V R altı D C'yi veriyor. Magnet Marelli, bunu zaten getirtiyoruz Tofaş'ta.